Bu genel vaziyet gibi bir görüntü var. Buraya baktığımda ya dedim ki neden yeşil alan sadece bir köşeye toplanmış? Yani büyük bir alan var. Ben özellikle en uç köşede evde oturduğumu hayal ediyorum. Evet, evimin bahçesi var. Burada görüyoruz onu. Ama sosyal anlamda parka, insanların katıldığı, insanların aktif olduğu sosyalleşme ihtiyacını insan olarak gidermek istediğimde ilerleyemiyorum ve
İnsanların rahatça bir araya gelip sosyalleşebileceği alanlar oluşturulmadı. Ürünlerin satılabileceği alanlar, kafeler oluşturulmadı. Yani çünkü burada insanlar sonuç olarak yaşayacaklar ve yaşamlarını idare ettirebilmek için belirli imkanlar gerek.
eczane yok ya. Yani aynen öyle. Kenti kent yapan öğeler dedik işte, mesela kent kimliği diye bir şey var. Yani o kentte insan kendini nasıl ait hisseder? En başta ihtiyaçlarını gideriyorsa, işte nedir o ihtiyaç? Büyük şeyler düşünmemize gerek yok aslında. Yani terzi, terzi bulabiliyorsa kenttir yani orası. Eczane bulabiliyorsa, ne bileyim telefonu bozuldu, telefonu tamir edebileceği bir yer.
Temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği.
Evet. Yaşayabiliyorsa yani orada sos bir kafe bulabiliyorsa, bir sinema, bir tiyatro, bir şey bulabiliyorsa, ben demiyorum yani buraya işte niye kültür merkezi yapılmadı demiyorum. Yani diyorum ki kenti kent yapan donatı yok. Bisiklet yolu bile yok. Yani yeni yaptığım bir yerde anlıyorum, bu eleştiride yapanlar olacaktır mutlaka. Ya insanlar depremden çıkmış, belki de evleri yıkılmış. Sen hani bisiklet yolundan bahsediyorsun ama tam da bundan bahsediyorum. Bu evler konteyner kent değil. Şunu demiyoruz arkadaşlar. Konteyner kentte neden bisiklet yolu yok demiyoruz. Ya da konteyner kentte neden dondurmacı yok demiyoruz.
Bunlar kalıcı konut adıyla yapılmış konutlar oldu.
Aynen öyle. Kal- kalıcı konutlar olacak yani. beş sene sonra depremin izleri silinmeye başladığında, yani o çocuklar silip hayata karışmaya başladığında nasıl yetişecek? O çocukların ruh hali nasıl olacak? Yani bu konularda en az iki nesil, üç nesil oturacak. Çelik hatta yani daha da uzun oturulabilir. Kullanım ömrü daha da uzun. üç nesil oturacak bu evde. üç neslin ihtiyaçlarını karşılayacak gibi mi? Tasarımı oluşturanlar ya da idareciler hızlı bir şekilde karar almak, bir boşluğu doldurmak için hızlı karar aldılar. Alanında uzman kişiler, belki bir şehir plancıyla, hatta bir sosyologla. Projeye baktığımda eleştirim şu aslında. Yani ben burada yaşayan bir çocuk olsam, buradaki bir çocuğa hadi al oğlum git koş kendine bir dondurma al gel dese, dondurma alacağı bir dondurmacı yok yani, bir büfe yok. Ee, benim eleştirim oydu aslında yani. Ya bisiklet yolu yok. Çocuk işte bisiklet sürecek bu sokakta. Yani ya kaldırımda sürecek şu anda olduğu gibi, yani kaldırımda insanlar yürürken nasıl bisikletli, motosikletli, mobiletli insanlar geldiğinde rahatsız oluyor ya da yolda sürerken tehlikeli oluyorsa insanlar yolda sürecek bisikleti, bisiklet yolu yok. Niye bilmiyorum, çocuklar üzerinde ilerledim. Burada yaşayan bir çocuk olarak kendimi hayal ettim. Diyorum ya, arkadaşlarımla buluşup basket oynayacağım ya da futbol oynayacağım. Evet, sokak aralarında hepimizin çocukken oynadığı gibi taştan kale yapıp oynayabilirim ama ideal olan, doğal olan bir yerde yapamam.
Siz mesela çocuklar üzerinden değerlendirdiniz. Ben de yayınlandığı şekilde değerlendireyim. Engelli olan vatandaşlarımızın bırakın köşedeki yeşil alana varmayı, yani sol en alt köşedeki yapıdan sağ en üst tarafa maalesef böyle sıkıntılar tasarımın içerisinde mevcut.
Hemen açayım. Hı hı. Yani tip proje olmasını ben başarılı buluyorum bu arada. Yani iyi ki tip proje olmuş ama Maraş'a ayrı bir tip, Adıyaman'a ayrı bir tip, Malatya'ya ayrı bir tip olsa daha da e, mutlu olurduk açıkçası.
Yani ile göre ayrı tip üretilmeliydi kanaatindeyim ben de. Doğru buluyorum.
Ben şeyi çok başarılı buldum. Müstakil olması, depremden çıkan insanların psikolojisi aslında düşünülüp bilinçli mi yapıldı, bilinçsiz mi emin değilim ama bir apartmana kat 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 dizilmektense müstakil, zemin artı bir, hafif çelik bir yapıda yapılmasını ben başarılı buldum aslında.
Planlanma amacı da sizin dediğiniz gibi. Çünkü insanlar zaten o dört katlı bile bir apartmanın yanından geçerken acaba korkusuyla geç, geçiyorlar ki hala geçiyorlar.
Evet.
E, o yüzden iki katlı planlandı diyebilirim. Kamuoyuna bu konuda bir duyuru yapılıp, çünkü ahbap sonuç olarak bir S T K ve S T K olduğu için de işi tasarım yapmak veya inşaat yapmak değil, bu konudaki, e, miktarı çıkarmak, yani finansör olmak.
Hı hı.
O yüzden bence ünlü mimarlarla çalışılmalıydı diye düşünüyorum. Ünlü olmasa da e, en azından afet sonrası tasarımda yetkili isimlerle çalışılması gerekiyor.
Evet. Yani bir şeylerin nasıl daha iyi yapılabileceğini söylemek, e, tasarım düşünecek zaman değildi diyor. Tasarım düşünecek, yani şöyle elinin altında bu kadar aset varken, bu kadar yetişmiş alanında uzman, hatta dünya çapında ünlü mimarlar varken yani kullanılabilirdi yani bu.
Dünya eminim.
Neden kullanılmadı diyoruz. Daha yani başarılı buluyoruz. İnsanlar evini kaybetmiş. Pozitif ayrımcılık da var. Bu da güzel. Özellikle engelli ailesinde engelli çocukları olanlara, evet, onlara öncelik tanıyor. Ya bu çok güzel bir hareket. Bunu zaten takdir ediyoruz. Ama yapılan işin daha iyi yapılacağını söylemek de bence kötü değil. Ya diyorum ya, sen ahbapsın. Yani o kadar büyük sıkıntıları aşmışsın. Karalamalar yapıldı, sıralar atıldı. Bölge zaten zordu. Depremler sürekli devam ediyordu. Elektrik yok, su yok, işte doğru düzgün yiyecek bir şey yok. Bunlarla mücadele edip hepsinin üstesinden gelip tüm dünyada hatta ses getirecek, devletin bile dikkatini çekecek, böyle herkesin dikkatini çekecek şekilde büyük başarılara imza atmışsın. O yüzden diyorum yani aslında çok daha iyi yapılabilirdi. Yoksa yapıldı mı yapıldı. Evet, evi yıkılan insanların, evsiz kalan insanların ihtiyacı giderildi. İyi ki de yapıldı bu. O anlamda tebrik ederiz. Diyorum ya, hepimiz de elimizden geldiğince destekliyoruz Ahbap'ı. Daha iyi yapılması için söylüyoruz bunu.